Bıraktığın malları taksim ettik. Sen mezarda huzur ile yat babam, yat babam, yat babam, yat. Biz üç kardeş mal için kavga ettik. Hayırsız malın yüzünden duy babam, duy babam, duy babam, duy. Zannetme çocukların rahat ettiler. Dövüş kavga mahkemeye gittiler. Duy babam, duy babam, duy. Sormak ister isen malını nettiler. Bir kısmını da kumara verdik. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Çalıştın hep gece gündüz demedin. Sırtına bir takım elbise giymedin. Ah babam, ah babam, ah. Doyasıya yemek bile yemedin. O dünyada yemek varsa ye babam, ye babam, ye babam, ye. Mal yerine dinimizi öğretseydin, sen de mezarında rahat ederdin. Duy babam, duy babam, duy. Kendine ettiğin gibi bize de ettin. Malından hiç hayır görmedim. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Evlatlarına bıraktın sen malını, komşuların taşıdılar salını. Duy babam, duy babam, duy. Dahası var bir görseydin halini, cenazeni de eller kıldı. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Büyük oğlunu sorma çok hüneri var. Her gün kafa çeker hem kumar oynar. Duy babam, duy babam, duy.
Zararın neresinden dönersen kâr, o dünyada malın varsa ye babam, ye babam, ye babam, ye. Oğlun akıllı olsa neylerdi malı, oğlun deline yapacak kim alı? Duy babam, duy babam, duy. Kumarhane yaptık senin sarayı, çatısında da baykuşlar ötüyor. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Kızını sorarsan o da çok iyi, pek güzel öğrendi dansı, yüzmeyi. Duy babam, duy babam, duy. Çok da sever pantolonlu gezmeyi, ailemizin yüz karası. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Dahası var bir de sosyete gülü, bataklıklar sahnesinin bülbülü. Duy babam, duy babam, duy. Batıya da kaptırmıştır kendini, o dünyada haya varsa yolla babam, yolla babam, yolla babam, oy. Oğlunu dövmeyen özünü döver, kızını dövmeyen dizini döver. Ah babam, ah babam, ah. Neticeyi bana sorarsan eğer, kendine ettin bize de ettin babam. Sen babam, sen babam, sen. Doğru sözler babama yalan gelirdi, neticede ömrü de sona erdi. Ah babam, ah babam, ah.